Dur dur gelmedi. Ha şimdi geldi.
Arkadaşlar kanalıma hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz beyler?
C S bir altı oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda Halil zorbalaya zorbalaya C S bir altı indirdi.
Eskaayr ve Mustafa yani ben ve Kuzey'de C S bir altı vardı.
Ben sıkamıyorum şu anda ya.
Kanka AnyDesk alsana, ayarlarını yapmamışsın ki sen.
Halil yayında kullanmıyorsun değil mi o şeyi?
Kanka ben hileyle kalmışım da takılı kaldı hile şu anda. Kapatamıyorum da.
Kanka AnyDesk aç, açsana.
Bir dur ya.
Arkadaşlar bu arada e, yayınımıza yani sunucumuza gelmek isteyenler birazdan yoruma sabitleyeceğim e, kodu I P'yi. Bakalım yayın gelmiş mi? La yayın geldi mi?
Aga ben niye sıkamıyorum?
Sıkarsın kanka, Zula, Zula'da nasıl sıkıyorsun ona bas.
Oğlum sıkmıyor ki.
AnyDesk açsana.
Bakalım yayın gelmiş mi?
Hile açık kalmış ve kapatamıyorum.
AnyDesk aç, ben kapatırım.
Beyler sesim böyle iyi mi?
Ya hile açık kalacak zaten kullanmayacağım.
Tamam kanka, hileyi şey yapayım ben. Ay, ay, e,
Beyler şu anda yayın açık.
Ne yapayım oğlum?
aktif moddan çıkarayım.
Sıkamıyorum diyorum.
Ya AnyDesk açsana, aktif moddan çıkarayım.
Ya kes, ben çıkıyorum artık. Yürü git ya.
Oğlum ne yaptık la?
Bilgisayarı yeniden başlat gider kanka.
Ha siktir git bir.
Ya yayındayız ya.
Öyle gidiyor.
Biz yayını sabote mi ediyoruz seni?
Al yayından. Sana benim C S şu anda şey yapmıyorum. C S ikide hile açacağım zaten.
Ya gerizekalı, bilgisayarı yeniden başlat, o öyle şey yapar diyorum. Aktif moddan çıkarayım.
Ya gerizekalı hile baka girdiriyorum sen anlamıyor
Tamam işte kanka.
musun? Mal mısın sen?
Yeni... Öf, siktir git ya da.
Evet arkadaşlar.
Senin tamam kanka.
<laughs>
Lan yayındaymışız.
Gerizekalı yayındayız tabii.
Herkes duyacak ya.
Ben yayındayız diyorum ya kaç saattir Halil'ciğim.
Hala sıkamıyorum ya.
Aç AnyDesk Halil, aç AnyDesk.
Al açıyorum. Ya bir vurma, bir vurma, kim vuruyorsa ben çıkıyorum ya.
Tamam tamam.
Halil açtım mı AnyDesk?
Yürü git Kuzey, yürü git, konuşma benimle. Mustafa yayın, Mustafa yayının ekranını durdurarak at.
Zaten öyle yapıyorum kanka.
Ekranını kapat. At hadi.
Zaten öyle yapıyorum diyorum ya Halil'ciğim.
Lan yanlışlıkla senin telefon numaran gözüktü.
Ya siktir git.
Şaka şaka, aç aç.
Atacak mısın artık?
Attım ya kanka.
E gelmedi, yalan atma bana. At bir daha.
Kanka sen
Ettim kabul. Bir vurmayın arkadaşım, bir vurmayın ya.
Kuzey vurma kanka. Halil ne?
Ayar yapıyor, bir vurma.
Oğlum bu hileyi mi kurdu la sana?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sal kanka, ben bu hileyi biliyorum. Bu hileyi ben de kullandım. Halil kanka buna açtığın an artık Kuzey sana sıktı, o da otomatik olarak sıkacak.
O ne sıkıyordu?
Bekle bir dakika oğlum. Aç AnyDesk.
Aç sebebi auto free mi?
Aç AnyDesk. Buna sana eski Tia Mask'tan mı indirdi?
Hı?
Buna eski sana Tia Mask'tan mı indirdi?
Bilmiyorum.
Ya kanka ne oluyor?
Bekle dur.
Halil Mevlana mı açtın?
Heh.
Sal kanka.
Kuzey seni var ya.
Şimdi sıkabilirsin, sıkabiliyorsun değil mi?
Sıkamıyorum hala.
Sal kanka mouse'u, sal kanka.
Sıkmıyor. Ya Kuzey yürü git bir dur ya.
Sal kanka. Kanka sal. Kanka sal şunu, sal.
Kuzey seni var ya.
Kanka hileyi ben sana yapacağım. Sen şimdi burada her şeyi niye açtın? Bana söylesen ben sana yardım ederim zaten.
Kuzey bir vurmasan mı?
Her şeyi açmışsın kanka ya. Ya Kuzey!
He.
Kim vuruyor bizi?
Ben vurmuyorum, adamlar vuruyor.
Kickle kanka.
Ya bir kickle şunları.
Kicklesene kanka.
Aa. Panel bende açık değil, sen kitle.
Halil bekle iki dakika. Sakın bana hareket ettirme.
Tamam.
Sal kanka.
Oğlum bu hile var ya, çok eski hile ha. Bu hileyi ben Kuzey'e karşı kullanıyordum Halil. Yazın ben bunu Kuzey'e karşı
C S kickle var onunla. Oldu mu şimdi?
Dur. Ya Kuzey.
He.
Yapmasana kanka. Halil yapma. Şimdi yine sıkabiliyor mu?
Yok sıkamıyorum.
Sal.
Ya bir sıkma sıkma bir.
Ya Kuzey.
Ya ben sıkmıyorum, adamlar sıkıyor.
Kuzey'i kuzey kiklesene kanka.
Ya ben sıkmıyorum, adamlar sıkıyor.